Selam arkadaşlar, İFT Game adlı YouTube kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün bir sniper oyunuyla karşınızdayım. Online bir sniper oyunu. Online oyuncularla yaptığımız bir oyun. Şimdi hemen ben daha önceden birkaç el oynadım oyunu anlamak amaçlı. Şimdi size girince de zaten oyunu anlatacağız hem de oyunu oynayacağım. Şimdi böyle bir yerde doğuyoruz. Etrafta çeşitli adamlar var. İlk önce onları görmeye çalışacağız bakalım. Ben şimdilik görmedim kimseyi. Sürekli hareket ederseniz düşmanların sizi görmesi zorlaşır ve vurması zorlaşır. Ha, şurada bir gördüm. Oy, çok ince. Yemedi. Öyle yine yemedi. Çok ince bakıyorum. Şurada gördüm seni. Çıkar çıkmaz sıktım. O 50 vurdum aynen. Ona 50 vurduk. 100 canımız var toplam aşağıda zaten görüyorsunuz. Orada zoomladım şu anda. Oo, göster kankam, göster göster göster, bana bakmıyor. Hop şöyle. Aa, vurdular. Kim vurdu beni? Bu vurmuş. Ay. Kötü gördük. Neyse. Öldükten sonra tekrar canlanıyorsunuz. Burada iki kişi var. Bunlar takım arkadaşı galiba. Oyunda takım arkadaşı olabileceğimizi bilmiyorduk. Tekrar çatıya çıktık bakalım. Şimdi eğilelim şöyle bir. Sürekli hareket edeceğim. Sürekli hareket edeceğim, yemedi. Uy, abi nasıl yemedin? Tamam, onu vurduk arkadaşlar. Gayet güzel. O şurada bir adam var. Bana bak. Abi lan orada. Arkadaş. Tamam, bunu da aldık. Şarjörü değiştir. Aha, gördüm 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 gördüm. Bana bakmıyorken aldım. Buradaki oyuncular biraz öyle çok fazla bir iyi oyuncu değil. Güzel oynarsanız her türlü alırsınız derken hareket etti. Bana ay yemedi. Allah'ım vuramıyorum. Şimdi hareketsiz kalacağım. Bu sefer o beni vuracak derken vurdu şöyle gördüğünüz üzere. Eğilelim şöyle bir şarjör değiştirelim. Şuradan bana sıkıyor. Hop vurdum bir tane. Kaçacak büyük ihtimalle derken kaçmadı ve oy yemedi. Ayağa kalkmayacaktın. Öldürdük, güzel, değiştir şarjörü. Ay yedim yedim yedim. Bas canım. Şuradan çok güzel vurdu. Oy headshot.
Çok ince gösteriyordum derken güzel vuruşlar yakaladık. Level 7 olmuşuz. Tamam. Kaçıncı oldum? Birinci olmuş, evet. Gayet 7 tane vuruşla birinci olmuşum. Güzel bir maç daha yapalım hemen. Bakalım rakipleri ağlatabilecek miyiz? Bu arada 100 abone olduk. Çok hızlı oldu. Eksen videosu patladı kısa sürede. İnşallah telif yemeyiz Acun Baba. Teliflemez bizi. Şimdi ilk başlarda oyuncuları bir görmeye çalışmak daha mantıklı. Da göremedim şimdiye kadar.
A few moments later.
Hı, gördüm. Bir tane 50 vurdum, güzel. Bak bana. Sen bak kasaya, ben seni öldürdüm, okey. Var. Ay nasıl yemedi? Güzel 50 vurduk.
A few moments later.
Yanlış yere sıktım. Orada iki kişiler. İkisi de bana bakıyor. Göster hop. 25'i vurdum. Kötü sıktım. Hep aynı yerden pinkliyorum aslında, bu benim için dezavantaj.
A few moments later.
Bak hayvan herif, ben onu vuruyorum. Göster lan. Göster göster, alacağım o kelleni. Hop. 100. Ben de yedim. Bana da vurdular. Çatıya çıkacağım. Bir dakika. Benim üstümde de adam varmış ya. Çok arada kalmışız. Evet, yeniden doğduk. Şimdi beni vuran adamdan intikam alma zamanı. Sen bak bana. Abi mermi nasıl yamuk gidiyor.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma basma.
Güzel 50 vurdum, onun aklını aldım bir tık. Benimle uğraşmak kimi? Şurada da bir emmoğlu var. Yok, onu vurdular.
A few moments later.
Göremedim. Kayboldu derken headshot yedik. Kim vurdu bize? Şu vurmuş, vay anasını. Nasıl vurdun oğlum? Çok hareket ediyordum ya.
A few moments later.
Şimdiki bakıyoruz şöyle. Bu sefer farklı bir yerde mi doğduk? Bana böyle geliyor derken gördüm seni.
Maç bitti.
A few moments later.
Oyun internette olduğu için bir reklam yedik. Şimdi bir maç daha yapalım. Sonra videomuzu kapatalım. Oyun ismi zaten videonun başlığında var sizde. Eğer beğendiyseniz indirip deneyebilirsiniz. Şimdik. Seni gördüm güzel kardeşim. Headshot'ı koydum güzel. Headshot da başladı. Gördüm, sen de headshot al. Şu anda iki headshot'ta birinciyiz, güzel. Şurada benim
Anladım hocam.
vuramadım. Göster kankam, hop. Ay ben de vurdum. Ay benim farklı yerden vurmuşlar ya. Karavanın içine girmiş oradan. Avcı sanki. Neyse, o karavana bakalım bir. 2 saniyemiz kaldı. 1 saniye ve tekrar doğduk. Farklı bir yerde doğduk değil mi? Aynen. Niye farklı bir yerde doğduk? Şurada bir emmoğlu gördüm. 50 vurdum ona. Bunun bir aklı karıştı. Şimdik bir 50 daha vuramadım ya. Alıyordum. Güzel headshot'ı koyduk ona. O bir kendine gelsin 10 saniye. Ay nerede? Ay. Niye çıktım buradan? Dur. Hah, karavandaki çocuk göster bana. Sen az önce beni vurmuştun. 50-25 vurdum. Ay nasıl bakıyor ay. Hayvan herif nasıl bakıyor? Aa, 50 vurdum. Bir 50 daha vurdum, aldım onu. Benimle uğraşmayacaksın çocuk adam.
A few moments later.
Kafa gördüm. Hop aldım seni. 2 saattir bana sıkan bu çocuk. Aha. Şurada da bir kafa gördüm. Aldım onu, bana bir yerden sıktılar. Ha. Ne var ne var? Ne var hayvan herif, ne var? Göster. Hop 25. Bir daha göster. Bir tane de ben yapmıştım. Sağdan yedi. Öldü mü o? Öldü galiba. Şarjör değişiyor. Ay yedik yedik. Kiti bastım. Tamam ben şuradan bir kaçsam. Açamıyorum. Neyse. Nereden sıktılar bana? Şu. Göster kafanı. Yemedi. Hop 100 vurdum güzel. Bu dibime gelmiş bu hayvanat. Yukarı çıktı.
50 vurdum onun sırtında. Ben yakındakilerle ilgilenmiyorum fazla. Genelde uzaktakilerle ilgileniyorum derken maç bitti.
A few moments later.
Evet, yine oyun internette olduğu için bir reklam yedik. Üçüncü oyun diğer ikisine göre çok çok güzeldi. Siz de oyunu bakıp deneyip indirebilirsiniz. Oyun ücretsiz Play Store'da yaklaşık 50-60 MB. Eğer bu serinin devamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve eğer bu serinin devamını çekersem büyük ihtimalle Android Oyun Club'dan veya APK'dan bakarım. Hilelisi varsa oradan yaz. Böyle daha keyifli bir oyun video çıkmış olur. Kendinize çok iyi bakın. 100 abone için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel.